Şu an itibariyle mahallenin ırzı zorlanmaktadır. Neden? Çünkü Cevahir denen at pazarı eziğiyle onun yardımcısı Kısrak Ulvi, Boyacı köyün adını 3. sayfaya düşürmüştür. Gençler, bu mahallenin namusu benden sorulur. Ben de cevap veririm. Sen nerelisin?
Matara Sokak Gülden Apartmanı 23'e 3 koyup.
Öldün. Cevahir'le Ulvi nefes aldığı her an halen kan ağlayacak. Evdeki hüzün duvarlarda rutubet yapacak. Durup dururken duvarlar boya badana gerektirecek. Pencereleri plastik doğrama yaptıracaksın. Balkonunu yıktırıp içeri aldıracaksın. Gençler, ya benimle el birliği edip Cevahir ve Ulvi'yi yakalayıp mahallenin namusunu temizlersiniz ya da kirli kızlar gibi gidip hamamdan natıra temizlenirsiniz. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz koyum.
Anlaşıldı mı?
Emredersiniz koyum.
Anlaşıldı mı?
Emredersiniz koyum.
Sefilleri yakalayacak mıyız? Hu ha ha hu ha ha hu ha ha hu İleri hu ha ha hu ha ha hu ha hu ha ha. Cevap federaller.
Lanet olsun dostum. Senin neyin var ahbap?
Başım ağrıyor biraz.
Güzel. Yokuşun başına geçelim. Yokuş aşağı daha hızlı koşarık.
Bana bakın. Kanalizasyonlara falan da bakın. Oralara da saklanabilir bu sıçan eziği. Teyze. Teyze. Hiç buralarda bir pazar hayvanı eziğiyle bir tay yavrusu gördün mü?
Ne? O ne evladım öyle? Masal gibi.
Gel lan buraya sefil. Etrafın beş para etmez. Hapishane hayatı senin için daha iyi.
Gelme lan koyu korucu. Masumuk biz. Sübyanık biz.
Gel lan buraya. Sakın bir mallık yapayım deme. Gel buraya. Kipkirli bir gelecek seni bekliyor. Gel lan.
Ceva, teslim olalım ya.
Ulvi sus. Senin aklını var ya kulak pamuğuyla temizlerim ha. Koş yürü, yürü, koşarak yürü, koşarak yürü.
Lan! Kızamuşuk. Senin bu sefillerden haberin var mı bakayım, he? Duyduğuma göre sen de soyguna soyunmuşsun ama biri görünce ürkmüşsün.
Ya Bilal çekil git yolundan ya. Gerizekalı gerizekalı konuşma. Kıran girerim hepinize. Zaten sinirim tepemde.
Sevim, gel benim örgütüme katıl. Bak sana sigorta da yaparım. Buralarda artık güvenlik kalmadı Sevim. Güvenlik uçuverdi. Kanadım ağaç verdim sana. Gel şu sefilleri yakalayalım, adaleti teskin edelim.
Bak Bilal. Ben Ulvi'min bu işlere asla girmeyeceğinden adım gibi eminim. Bir kere ben Ulvi'min kotasının neye yetip neye yetmeyeceğini çok iyi biliyorum. Çekil yolundan, şeridimi bozdurma, delerim bariyerlerini. Çekilin be! Çekil! Çekil!
Örgütümüz bu sefilleri bulacak. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hu ha ha hu ha ha hu ha hu ha ha.
Ulvi gerizekalısının yaptığına bak ya. Kaç gün oldu aramıyor. Son aramalarda bir tane bile Ulvi yok. E Ulvi, ben senin o duduşlarını itinayla dondurup böyle tornavidayla itinayla kırmaz mıyım onları? Aa, mesaj geldi. E aç. E aç. Müfik gel buraya. Sen teknolojiden anlarsın. Bana bir mesaj geldi fakat açılmıyor. Al şunu yap. Ha yalnız özel bir mesajsa ve okursan seni ayağımda böyle öğüte öğüte kırarım.
Sevim, Koyuz elefona katılma fikrine sıcak bakıyor mu lan? Ha? Eğer niyetin varsa fazla gözlük var.
Sana mafya ile ilgilenmediğimi söylemedim mi gerizekalı? Niye ısrar edip duruyorsun? Algında bir sorun mu var Bilal?
Biz mafya değiliz lan, damper. Haber alma servisiyiz biz.
Damper falan deme, o ağzını damperleştirtme bana. Salak. Ne var be? Ne oluyor? Özel mesaj mı? Ne oluyor?
Anam!
Lan midilliye bak! Tavandan tavana yükselmiş. Lan Domuş, seninkiler bankayı soyup lüks içinde kulaç atıyorlar.
Ver şunu be, ver. Gerizekalı Ulvi. Kotan ne zaman yükseldi senin bu kadar ya?
Müfik, çabuk numarayı al lan.
Ya ver diyorum şunu. Oğlum versene o benim özel kendi şahsi telefonum.
Al numarayı, al. Al numarayı, al.
Şunu.
Aldım lan.
Ulvi, seni bir elime geçireyim. Seni bir elime geçireyim Ulvi. Bu sefer gırtlağından içeri kılıç sokacağım. Risk alacağım, risk. Açılın ulan!
Açılın ulan!
Dal! Canım sıkıldı zaten.
Artık o taban artıklarına bir gıdım daha yakınız. Kanıtlar birleştirin. Onları bulacağız. Sonra parçalar, sonra karışık diker. Yarı midilli, yarı sefil eşkali yaparız. İt örün, siz yürün. Merhaba Şükufe. Buraya seni uyarmaya geldim.
Tamam, dersimi aldım artık. Hadi git Bilal.
Bence bu dersi alttan al Şükufe. Senin sefaletle onun bedelinin işledikleri suçlar ispatlanmaya başlandı. Bence bana bildiğin her şeyi anlat ki yarın öbür gün nikahımızdan evvel konuklara senin ne kadar kanunperver biri olduğunu söyleyeyim.
Ben de herkesin bildiği kadarını biliyorum Bilal. Tamam, ben de Cevahir'in böyle işlere girmesini onaylamıyorum ama daha suçları ispatlanmadı canım.
Karanlık taraftasın Şükufem. Otomatiğe bas.